İstanbul'u terk ediyormuş.
Hiçbir şey beceremiyorum. Aramayın beni dedi.
Ulan arıza bir tane olsa vallahi yağla balla besleyeceğim. Zaten müjdeyi getirene kadar attık 140 takla. Şimdi de baba arazi. Ya anlaşma imzalamadık mı? Gitmek yok demedik mi?
Ne yapacağız Mösyö?
Ne yapalım? Denedik olmadı. Buraya kadarmış. Parasının da, pulunun da. Şu kızın yüzü gelecek önümüze. Keşke diyeceğiz. Keşke.
Selam verdiğimiz 7 gün yaşıyor arkadaş. Bugün bu iş, yarın pazar yeri. Elimizde ne var ne yok kaybedeceğiz.
Ben de yavaş yavaş alışmaya başlamıştım toruna.
Ne güzel evdi. Ne tatlı kızdı. Su gibi. Aynı. Ben gidip eşyalarımı toplayayım.